Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Life is Strange oynamıyoruz. Minecraft oynamıyoruz. Bugün hep beraber DC Üniverse oynayacağız. Benim sesim belki biraz kısık geliyordur. Bunun shoplarken falan ayarlamaya çalışacağım. Yani biraz uzun sürebilir. Evet. Direkt karakter seçim kısmından başlattım ben ve bu çok uzun olacak. Yani sadece bu bölümde karakter seçeceğiz. Diğer bölümde de karakteri pardon. Bu bölümde karakterimi seçeceğiz. Diğer bölümlerde oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben kararsız kaldım, hangi karakter olsun? Erkek ya da bayan olsun. Hangisi olsun? Sence hangisi olsun? Bayan. Niye? Evet, ya bayan ya da kız olacakmış. Hemen yazı tura atalım. Bir burada. Tura ne olsun? Tura bayan mı? Tamam. Yazı da erkek o zaman. Hadi. Evet, şu an yazı geldi. Yazı neydi? Erkekti. Tamam, o zaman erkek olacak karakterimiz. Şimdi bu arada oyun biraz kasıyor çünkü FPS falan ayarlamadım, yani biraz zor olacak. Neyse hemen şu. Bu ne? Ha, vücut oyunu mu? Spark. Ay bu ne? Geç bunu, geç geç. Yok. Small, large neymiş? O çok kötü. Small, medium. Medium yapalım ya. Normal olsun.
Select Exobyte download type.
Burada
Create a custom configuration or imprint using data from an Earth hero or villain.
silahları, kostümü, hareket modu, gücü falan her şeyini kendi ayarlıyor. Burada bir saniye, her şeyini biz ayarlıyoruz. Custom olsun.
Select a hero or villain morality.
Villain, pardon, Villain. Villain'de saldırgan. Saldırgan tarzı kahraman. Hangisi olsun? Biz <laughs> hangisi olsun? Villain komik geldi. Villain olsun.
Select a personality to determine social behavior.
Şimdi neye seçiyoruz? Personality, skill'ler, combat falan, bu bir şeyler diyor. Bu duruşumuz sanırım ya. Böyle normal durumda duruşumuz. Hangisi böyle? Yok, bu değil. Primal. Yok, bu hiç değil. O zaman powerful ya. Her zaman.
Select a mentor as a guidelines for data application.
Bu ne? Social. Ha şey. Tövbe estağfurullah. Tanrısal güçleri alacağımız karakteri belirliyoruz burada. Tövbe estağfurullah. Ne diyorum ben? Hangisi seçeyim? Joker'i severim. Lex'i de severim aslında. Sears ne bilmiyorum. Seek mi sanırım, ne olduğunu bilmiyorum. Ben Joker seçeceğim ya.
Select power group from available Exobyte data to determine combat role.
Aa, güçlerimiz. Güçlerimizi seçiyoruz. Oo, doğa.
Ellerin Doctor Strange tarzı. Mental neymiş? Zihin okuma, kontrol assault. Gücü farklı. Ice buz zaten. Buzu çok seviyorum ben. Vay ateş. Gerici. Ajan. Şey, yani Lightning. Oo şey. Yüzük. Ama seçemiyoruz. Kapalı herhalde. Evet. O abi bunlar çok güzelmiş ama kapalı bunlar ya. Abi çok güzeller de kapalı bu. Kuantum neymiş? Aha kuantum. Görmüyorum o gerçi Allah'tan. Bu ne? O bu garip bir şeymiş. Keystone. Rage neymiş? Abi çok güzel bunlar ya. Aa bu güzelmiş ama ben silahları sevmem pek. Atomic yok yok, ben yine Ice'ı seçeceğim. Her zaman buzdur yani.
Select movement mode.
Aa uç yok, uçmasın. Akrobatik bu kötü olur ya, her yere tırmanamayız. Super Speed. Swift mod. Bu ne mod? Aerial mod. Super Speed'i seçelim. Ben zaten Flash hayranıyım.
Select weapon specialty from available data.
Silahımızı mı seçiyoruz? Staff. Dur dur. One hand. Balta mı? Evet balta. Staff. Çubuk. Çubuğu sevmem. Dual wield. Aa kılıç. Bunu seçerim. Two handed. Yok. Aa. Martial Arts. Bunlar şey gibi. Çakrama benziyor. Neyse. Blaster. Yok. Aa. Bow. Aa, yay bile varmış lan, güzel. Grappling ne? Güç. Tamam. Reload. Direkt. Aha kalkan. Ya kitlemeyin şöyle güzel şeyleri ya. Değil mi? Dur, Dual Wield'da değil mi benimki? Tamam, Dual Wield.
Displaying Exabyte download summary.
Kostüm. Body.
Appearance options now available. Modify any category as desired.
Aa skinler var.
Accept download when ready.
Ama yok. Ben bunları kullanmayacağım. Gear diyelim. Hair. Hair neymiş? Bir dakika, yükleniyor. Bu niye geç yükleniyor? Aa kaskımızı seçiyoruz. Güzel. Tamam. Hayır. Güzel gibi Bio Hunter. Bolt Cross hayır. Fark ne? Bunun ha, şekil farkı var. Bu daha güzel. Bolt Devil. Ama hayır. Hayır. Vay bu daha güzelmiş. Ama hayır. Çok zorda kalırsam ama. Bu da değil. Abi bunda yüzümüz görünüyor. Maskenin ne anlamı kalıyor? Bunda da yüzümüz görünüyor. Bu Brave'lerde yüzümüz görünüyor. Sırf Centuries var şurada. Oh güzelmiş bu. Ya ama yok. Combat neymiş? Dur combat atladım. Yok. Aa, şimdi motor. Abi niye ben atlıyorum Cyclops? Aa, Cyclops tek gözlüydü de böyle değildi ya benim bildiğim Cyclops.
Bak bu güzel. Yo, aa. Önüne dönünce kuru kafayı, kuru kafalardan nefret ederim. Bu güzel. Ne bu abi ya? Üf. Güzel bir tane yok mu? Full Devil. Ah, bu güzel bak. Full Devil de olabilir. Domino'yu boş ver. Bunu da boş ver. Full White. Oo, Full Wings. Bak bu çok güzel Full Wings. Full Wings. Ya bu ya da en üstteki o işte. Bu ne? Bu Magneto'nun taktığı şey. Bunu bilmiyorum. Gas Protect. Abi sen ya bu ne? Half'ların hepsi yarım açık zaten. Half close falan. Bunlar değil, yok. Hood mu? Aa, Robin Hood. <laughs> Knight. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Hayır. Partik ne? Hayır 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 hayır. Protector. Hayır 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 hayır. Runet. Abi. Skull kuru kafa. Özür dilerim. Slimline. Hayır. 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 Niye bunlar güzel değil? Oo, Starfire. Starburst. Yok abi bunlar Tuk. Oo, Tuk çok güzel. Tuk çok güzel ama ben Speed Force'um yani V'lerden bir tanesini seçebilirim. Ay, Vision mı? Şu Vision neymiş? Yok. Tamam, o en üsttekini seçiyorum ya, tamam. O en üstte kara kıldığımız var ya arkadaşlar. Onu seçeceğim. Alien, Biker, Biohunter. Biohunt mıydı? Aynen, Biohunter. Biohunter'ı seçtik şimdi. Face kaldı. Biker. Yok yok yok. Kask seçtik nasıl olsa. Emblem. Amblem. Şurada en üstte çıkalım hemen. Bakalım neler var. Oo, çok fazla var bunlardan. Hop, sayılar atma sayılardan. Ha, amblem olarak sayıyı kullanmam. Animalia. Hayır. Ank. Hayır. Arrow. Hayır. Atom. Biro. Biro neymiş? Ha, Bird'miş. Kuş. Yok. Bullet. Ne? Mermi. Butterfly. Kelebekten şey mi olur? C. Hayır. Cecil Wings. Oo bak, Cecil Wings güzelmiş. Hemen Cecil Wings'i koyalım. Chest mi? Bu ne chest? Abi hızlan ya. Aa, üstümüzü de seçebiliyoruz böyle. Bu çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu bu. Hayır. Şöyle amblemin de üzerinde güzel durduğu bir şeye ihtiyacım var. Bu da değil. Bak bunda güzel duruyor ama şöyle kollarda falan da ben bir şey isterim. Yani böyle sade ya. Bak bu güzel. Elektrikmiş ama. Elektrik. Tamam, elektrikte kalalım. Hop. Flame'e gel. Hayır. Aa, Flame de güzelmiş bak. Formal. Hayır. High color. Yok abi ya, dediğim gibi biraz kollarda böyle bir şeyler olsun. Bak Ice güzel. Ice gücüme de yakışıyor. Güzel. May Slim. Hayır. May Sweet. Hayır. Metal Heat. Abi bu tövbe estağfurullah. Mystic Energy. Vay abi bu çok güzel. Güzel değil mi? Güzel. Tamam, New Genesis. Hayır. Eller açık. Kollar açık.
Ya güzel bir şey bulamıyorum. Reverse Slang ne? Ya şeyleri de... Bu ne? Bu ne? Okulda ben böyle giyinmiyorum. Bu ne ya? Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha işte bak. Bak bunun altındaki de değildir. Söyleyeyim. Al işte bu da değil. Bu ne böyle? Bu da değil. Bu da değil. Onun altındaki de değil. Onun altındaki de değil. Onun altındaki de değil. Doğru. Oo, bu Matrix ya. Matrix bize yakışmaz abi. Speed Force. Hadi hadi güzel bir şey. V-Suit. V-Suit güzelmiş. Ama dur, benim en üstlerde bir tane beğendiğim vardı. Elektrikti değil mi o? Elektrik. Aynen, elektriği beğenmiştim. Elektriği seçiyorum. Back. Back ne? No ne? Back back. Sırt çantası. Şöyle çevirebiliyor musun? Çeviriyorsun. Şöyle klasik. Aa, pelerin. Aa, pelerin var ama şey yakışmaz pek pelerin ya. Quiver. Yok, rounded. Hayır, shorts. Bu ne be? Oo. Aa, bu çok güzel. Of, bunlar çok güzel ama ben uçmuyorum ki ya. Keşke uçan birisi olaydım. Ama uçmaktan nefret ederim. Öyle bir oyun var. Abi bu çok güzelmiş. Bu Superman'e çok yakışırdı ama uçan birisi değil. Hands, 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 hands. Bunları şöyle çaprazdan bakacağım. Bike, hayır. Class hayır. Klasik. Hayır. Class World mu ne o? Okuyamadım. Crawford mı? Hayır. Finland. Aa, Finland güzelmiş. Formal, Lunar, Lunar Max Metal. Hayır. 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 Bunlar çok kötü. Aa, çok kötü. Harbi çok kötü. Bunlar çok kötü ya. Şurada bir tane var. Dur. Lunar mıydı? Finland de herhalde. Aynen Finland. Finland güzel. Waist. Abi bu uzun sürecek gibi. Bu ne? Ne bu? Kemer mi? Aa, kemer. Abi bunları bile eklemişler oyuna, hayran kaldım. Harbi ama dur, en alttaki güzel. Tekno. Tekno güzel ya, en azından şey normal. Legs. Oo, bacaklar. Çık çık çık, en üste çık çık. Çık en üste. Battle Mage. Athletics. Şöyle bakacağım şuna da. Zaten şöyle şu arkadaşlar, şu kısımda görmek istiyorum ben. Çünkü o kısımda o kısım o söyleyemedim. O kısımda bu ne? Abi don atlet çık dışarı ya. Şöyle kargo mu? Böyle arada bir güzel şeylere rastlanmıyor. Aha. Aa, elektrik bak. Flash olacağımız için elektrik önemli. Feet. What the feet ya hadi. Ha, hayır. Hayır. Böyle ayakkabı mı olur süper kahramanın altına ya? Casual'ı da atla. Joshua School'u da atla. Chevron. Chevron gideri var. Klasik. Hayır. Klasik. Hayır. Clean. Hayır. Crawford mı? Kahve mi ne bu? Metal. Hayır. Paramilitary. Hayır. Çok kötü bunlar. Çok kötü.
Hayır, hayır. Speed, hayır. Bu ne ya? Basketbol maçı. Aa, bu güzelmiş bak, klasik. Sağ ol klasik. Aa, Tal Lunar güzel. Tal Lunar. Ben de bugün bir şey var, okulda da bir şey vardı, hiç konuşamadım derste. Tal Lunar çok güzelmiş ama şey daha güzel. Şurada bir tane var. Bu muydu? Yok. Nerede o? Burada bir tane klasiğim tarzda vardı. Casual Business. Abi nerede o? Aa, bulamadım, kaybettim. Şu muydu ki? Yok. Metalhead değildi. Kafıt da değildi. Paramilitary miydi? Schoolyard, School, Task'ın, Tall Classic. Ha, Tall Classic, tamam. Tamam, şimdi buna next.
Download successful.
Aa, dur dur, next deme, next deme, daha silahımı falan belirlemedim. Dur. Body. Colors, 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 colors. Gear'ın colors'ı. Gear neydi ki? Palet. Gear neydi abi? Şu şöyle bir yeşil yapayım. Oo, dur. Bunu şimdi Speed Force uygun yapacağız. Şu kırmızı var. Kırmızı kırmızı. Kırmızı diyorum. Yavrum kırmızı kırmızı. Kırmızı. Aa, çok güzel. Ama biraz kırmızı. Çok fazla kırmızı yani. Biraz açalım. Şöyle biraz. Tamam. Daha sonra şu iki. İki ne? Şuraya hemen şöyle çekince alamıyorum. Tamam. Şöyle çekelim. Sarı renk olsun bu da. Güzel görünüyor sarı renk. Speed Force'a göre. Galatasaraylı yaptım lan. Takımımdır ya. Hastır yani takımım. Neyse, buradan şey yaptım sanmayın. Her takım iyidir. Sorun değil. Ama bizim yani UEFA kupamız var bu. Tamam, şaka şaka, bunlar şaka. Ciddiye almayın kardeşim ya. UEFA kupanız yok diye şey yapmayın ha. Bunu da pembe yapayım. Troll olsun biraz. Evet, troll ol. Yok yok, troll olmasın bence hiç. Oyunları ben önemserim çünkü. Yeşil renk. Ha, şu kısımlar yeşil renk. Buralar aslında açık mavi olsa da ya şey yaparlar şimdi. Hair, skin, eyes, makeup. Yok bunlar. Skin neymiş? Yok. Aha, kırmızı donumuz var. <laughs> Kırmızı donumuz var. Template ne?
Select Exobyte download type.
Template şu seçtim.
Create a custom configuration or imprint using data from an Earth hero or villain.
Gender. Male olunca nasıl oluyormuş bu? Ey, 3 saat bir de onunla uğraşamam. Tamam, build falan her şey. Powerful.
Select a personality to determine social behavior.
Doğru, powerful'du. Joker'den eğitim alacaktım. Gücüm buz. Dual Wield, Super Speed. Tamam. Hadi isim bulalım.
Download successful.
Ne bulalım? Ne öneriyorum ya? Hı? Ne öneriyorsun? Ne? Yok, o erkek bu. Ne koyalım şimdi? Dante. Benim hep kullandığım isimdir bu oyunlarda. Dante.
Finish. Yes. Ya şimdi ama ne güzel isim kullanılıyormuş. Kesin başkası kullanıyor. Benim arkadaşlardan biri kullanıyordur bunu. Bunlar da çünkü benim isimler ayrı. Ne koyabiliriz? Pathfinder. Bir film vardı çünkü. Pathfinder diye. Lütfen onu da. Ya şimdi şuraya 4 ekleyen bir. P4 Pathfinder diye böyle havalı bir isim. Ya error'ı ne şimdi kızım bak. P4 Hatfind'e. Hatfind olsun hatta. P4 Hatfind. Olmazsa Nightwing'i deneyeceğim dedim ve oldu. Çok güzel. Çok güzel. Geç. Geç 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 geç. Bunları böyle basılı tutarak. Aha ne oluyor lan? Aa görüntü gitti. Renkler ne oluyor? Ses, müzik falan da gitti. Ne oluyor ya? Üf, abi mahvettiniz güzelim oyunu ya. Öf bilgisayar senin. Bakma bana öyle. Bakma, bakma. Bilgisayar mahvoldu. Evet, oyun mahvoldu daha doğrusu. Böyle güzel. Ne oluyor be? Titriyor lan, her yer düşüyor. Devriliyor her yer. O bir yerden o. Aa bu ne? Bu ne? Aa hareket ettim bir yere. Ne oluyor? Aa dur ya, ben ne yapıyorum abi? Burayı ikinci bölümde ya. Ne oluyor? Tamamdır arkadaşlar. <laughs> İşte bugünü karakterimizi yarattık. Her şeyini yarattık. Gücünü seçtik. Her şeyini seçtik.
Very nice. We've got a live one.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok video istiyorsanız, oyun videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
They call me Calculator, and I'm going to try to get you off this ship alive.
Abone olun. Beni mutlu edin.
First priority, look for a door or something similar.
Daha sonra görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bye bye.